Ellerinde Kahramanmaraş'ın tozu, kalbinde hala Van'ın yarası. Hiçbir menfaat olmadan görevine devam eden, bulduğu her fırsatta eğitimlere katılan her branştan sağlık personeli. Doktoru, hemşiresi, teknikeri, teknisyeni. Onlar Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, UMKE, ülkemizin sağlık sisteminin özel kuvvetleri.
Kurulduğu günden bu yana sadece doğal afetlerde değil, çaresiz kalınan zamanlarda her kilidi açan, verdikleri bu paha biçilemez hizmet ile kalplerindeki vatan sevgisinden hiçbir zaman şüpheye düşmediğimiz değerli UMKE gönüllüsü arkadaşlarım. Ulusal UMKE Haftası'nda sizlere tüm bu fedakarlıklarınız ve verdiğiniz hizmetler için teşekkür ediyorum.